Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kodlama yapacağız. Bunlar kodlarımız. Şimdi neyle başlayalım? Bence şu anda etrafında dön. Ondan sonra zıpla. Ondan sonra tekrar etrafında dön. Ondan sonra tekrar zıpla. Ondan sonra dur, ben bir tane daha kod arıyorum arkadaşlar. Ellerimi çırp. Ondan sonra daha bir tane daha kodumuz olması lazım. O zaman ondan sonra da tekrardan dur nerede? Ondan sonra dur. Şimdi bakın ben baklaya tıklayacağım, ondan sonra yapacağım. Bakın. Ay, yanlış yaptım arkadaşlar. Ve durduk. Nasıl? Güzel mi?